Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Niçin bir şansım olsa diyorsunuz? Anlatın bize.
Aslında buna bir şansım, yani şansa ihtiyacım yok benim.
Hı.
Ee, ben bir sorunu çözmek için buradayım aslında.
Hı. Hı.
Bir şansım olsaydı, şans isteseydim ben e, hiç evlenmezdim.
Hı.
Daha doğrusu e, Sema ile evlenmezdim.
Hı. O zaman şöyle sorayım. Ee, Sema Hanım kim? Bize anlatır mısınız Sema Hanım?
Sema eski eşim. on dört yıl önce boşandığım eşim.
Boşandınız.
Evet.
Müvekkilim Mehmet Bey hakkında konuşacağım.
Çocuklarınız var.
Çocuklarımız var. Üç tane çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
Ee, bir erkek, iki kız.
Çok zor günlerdi. Mehmet Bey'in psikolojisi tamamen bitmiş haldeydi. Bana sadece beni ve çocukları kurtar diyebildi.
Ege yirmi yaşında.
Ege. Benim oğlumun da adı Ege.
Ege, evet, çok güzel.
<laughs> Diğerleri?
Ege yirmi yaşında, Deniz on sekiz yaşında, Yıldız on beş yaşında.
Maşallah.
Benim yakın arkadaşım Mehmet Bey'in şirketinin avukatıydı. Kendisi boşanma davalarına bakmadığı için bana yönlendirdi. Müvekkilim Mehmet Bey'in yaşadıkları akıl alır şeyler değildi.
Çocuklarını çok seven bir baba görüyorum galiba karşımda.
Ee, ben çocuklar benim her şeyim. Ee, onlar benim canım, aşklarım. Hayatımı onlar için adadım ben.
Peki Sema Hanım'dan boşandınız. Üç tane evladınız var.
Evet.
Buraya niçin geldiniz?
Yurt dışına çıkmam gerekiyor. Yurt dışına taşınacağım.
Hı hı.
Çocuklarımı da götüreceğim. İki çocuğum reşit. Onlar için herhangi bir şeye ihtiyaç yok ama e, Yıldız reşit değil. Onun için e, muvafakatname imzası almam gerekiyor Sema'dan.
Ha, iki çocuğunuz Reşit, e, en küçük kızınız Reşit değil, muvaffakatname. Peki, velayet e, annede mi?
Velayet ortak.
Hı.
Fakat ben de götürebilirim ama kaçırmış gibi olmak istemiyorum. Ee, Sema'nın iznini alarak götürmek istiyorum.
Velayet altında olan bir çocuğun yurt dışına çıkabilmesi için bazı başvuruların usulüne uygun olması gerekir. Bu kapsamda on sekiz yaşın altındaki müşterek çocuğun anne ve babasıyla beraber yolculuk yapması gerekir. Aksi halde ebeveynlerden bir tanesi olmadığı takdirde noter onaylı muvafakatname alması gerekir. Bu belge olmadan Yurt dışına çıkamaz.
Peki yani çekişmeli mi boşandınız? Aranız çok mu kötü de? E, çünkü sonuç olarak üç tane evladınız var. Aradan zaman da geçmiş. Kendisine de e, sorabilirdiniz. Bunu kendisinden de isteyebilirdiniz. Bize gelmiş olmanızın bir nedeni olmalı.
Çekişmeli e, sayılmaz, tek celsede bitti.
Öyle mi?
E, tek celsede bitti. E, çünkü aldatıldım.
Tamam. Sakin olacağım ama o kadın hakkında bana soru falan sormayın. Şeytan görsün yüzünü.
Aldatıldınız.
Evet. Tek celsede bitti o yüzden.
Ben on beş yıllık avukatım. Genellikle boşanma davalarına bakıyorum. Daha çok kadın müvekkillerle çalıştım. Onları tercih ediyorum. İlk defa Mehmet Bey'in boşanma davasında bir erkek müvekkille çalışıyorum.
Boşanma davasını siz açtınız.
Ben açtım. Zaten ben açmasam Sema'nın e, boşanmaya niyeti yoktu.
Kusura bakmayın, çok gerginim. Abimin üzülmesine dayanamam. Yani söz konusu yeğenlerim olursa hiç. O yengem olacak kadının yapacağı tek bir şey kaldı. Onun da bedeli neyse söylesin. Gerekirse ben çalışıp vereceğim.
Hem söylediğinize göre aldatılmışsınız, hem de boşanmaya niyeti yoktu diyorsunuz.
Evet.
Biraz anlatabilir misiniz çok özel değilse eğer? Ah,
Nasıl anlatacağım bilmiyorum.
anlıyorum ya, kolay değil. Ee, yani başıma gelmedi ama e, herhalde gelse çok iç acıtıcı bir şey. Çok iyi anlıyorum. Üzmek de istemiyorum sizi ama şimdi siz e, aldatıldım deyince e, yani bu belgelenmiş bir şey mi Mehmet Bey?
Yani belge şöyle, yani belgeye falan gerek yok. Ben bastım bunlara.
Bastınız.
Evet.
Hiç sevmem bu kelimeyi de ama yerine de koyacak da bir şey bulamıyor insan bazen. Haklısınız.
Yani en uygun tabir o herhalde.
Peki böyle sizi çok o günlere götürüp çok içinizi acıtmayacaksa, kendinizi çok kötü hissetmeyecekseniz.
Yani şöyle, e, Yıldız doğmadan evvel en küçük iki çocuğumuz vardı o zamanlar.
En küçük çocuğunuz. Hı.
Ben normal e, orta düzey bir yöneticiydim özel şirketlerde.
Hı. Eşiniz çalışıyor muydu?
Eşim de çalışıyordu o zamanlar.
Hı.
E, ben daha iyi bir gelir elde etmek için kendi işimi e, kurdum.
Hı. Hı.
E, Sema ile de konuştuk. O evde e, kalmayı tercih etti.
Hı.
Çocukların bakımıyla ilgilenecekti.
Hı.
O şekilde konuştuk, anlaştık.
Hı.
Ben işimi kurdum. Gayet düzgün işim, işime gidiyorum, geliyorum.
Hı.
Ya benim abim hiçbir zaman kendisi için yaşamadı. Yeğenleri için yaşadı, ailesi için, e, mutlu bir yuva kurmak için e, yaşadı. Onlar için çırpındı. on dört yıl önce bakış açısı da buydu. Şu anki bakış açısı da bu. Değişen bir şey olmadı yani.
E, bir müddet sonra e, şey farkına vardım. Yani ben her, hemen yemekten sonra uyuyorum. Uykuya dalıyorum. Sabah kalkıyorum, işe gidiyorum. Akşam geliyorum.
Yorgunluktan. O kadar.
Yorgunluktan değil. Daha farklı bir olay var işin içinde.
Mehmet Bey'in boşanma davası düz bir boşanma davası değildi. Dava içinde cana kastetme de vardı.
Kimlerin canına kasıt vardı?
Mehmet Bey, büyük çocuk Ege, ortanca çocuk Deniz, iyi ki küçük çocuğa bir şey yapılmamıştı.
Şimdi benim e, kafam karışmasın. Şimdi iki tane evladınız vardı. Ege, Deniz. Sonra e, Sema Hanım hah, Yıldız'ı doğurdu, çalışmayı bıraktı.
Yıldız doğurdu. Evet.
Evde çocuklara bakmaya karar verdi. Siz daha yoğun bir iş temposuna girdiniz.
Evet. Evet.
E, ve bu yoğun iş temposundan sonra şey, hep uyuyorum ya ben e, demeye başladınız.
Evet. O şekilde düşünmeye başladım.
Bir sağlık probleminiz mi vardı yani?
Ee, hayır, hayır. Herhangi bir problemim yoktu.
Hı.
Ee, Ege bir akşam e, annesine işte dün gece çok korktuğunu, kalktığında işte e, yerinde annesini bulamadığını söyledi. O zaman ben şüpheye düştüm.
Büyük oğlunuz Ege.
Evet, evet.
Uykusundan uyanıyor, gece kalkıyor, korkmuş yanınıza geliyor.
Korkmuş. Evet. Annesini arıyor, bulamıyor.
Evet, evet.
Ben uyu uyuyormuşum, öyle söylüyor.
Sizi uyandırsaymış.
Evet, beni uyandırmaya çalışmış, uyana, uyanmamış. Ama annesi yerinde yok, evde yok. Arıyor, e- evde yok. O zaman ben şüpheye düştüm. Ne oluyor dedim yani.
Peki çocuklar bazen bir şeyleri yanlış hatırlayabilirler, derin uykularından uyandıklarında bir şeyleri karıştırabilirler. Öyle bir şey olma olasılığı var mı acaba? Ay çok fena bir şey geliyormuş gibi hissediyorum. O yüzden böyle hani acaba mı ya sığınmaya çalışıyorum kendimce.
Maalesef, maalesef
Ya benim abim az bile yaptı. Ben olsam daha fazlasını yapardım. Yani benim abim çok yumuşak davrandı gerçekten.
Şüpheye düştünüz.
şüpheye düştüm.
Ertesi akşam evinize gittiniz her zamanki gibi.
Israrla işte bir şeyler yememi şey yapıyor e, eşim.
E, akşam yemeği tabii yiyeceksiniz.
Tamam, okey. E, yemeklerimizi yiyoruz. E, ben gene uykuya dalıyorum. Ve uyuyorum. Ondan sonra da hatırlamıyorum zaten. Ahu Hanım her akşam böyle.
Akşam geliyorum, yemeğimi yiyorum, bir ağırlık çöküyor ve uyuyorum. Yani bir oturup televizyon seyredeyim falan. Bu tür şeyler hiç yapamıyorum. Her gün aynı şey. Uyuyorum, işe gidiyorum. Akşam geliyorum, yemeğimi yiyorum, uyuyorum. Her gün aynı şey. Yani siz benim yerime koyun.